Merhaba arkadaşlar. Bugün size Küçük Cesur Tavşan Hopi'nin hikayesini okuyacağım. Küçük Cesur Tavşan Hopi. Hopi evde vakit geçirmeyi seven evcimen bir tavşanmış. Arkadaşı Poppy ise tam bir macera perestmiş. Poppy her gün yeni yeni maceralar yaşarmış. Anlattığı bu maceralar hem çok heyecan verici hem de korkutucuymuş. Poppy ne zaman "Sen de benimle dışarı gelsene, çok eğleniriz" dese, Hopi "Hayır, ben hayatta dışarı çıkamam. Dışarısı çok korkunç" dermiş. En sonunda bir gün Poppy'nin sabrı taşmış. "Benimle geleceksin" demiş Hopi'ye. Hopi "Hayır" demiş. "Çok sıkıcısın" demiş Poppy. "Çok korkuyorum" demiş Hopi. Poppy "Bazen biraz cesur olmak gerek Hopi" diye bağırıp çıkmış. Hopi normal bir sabah geçirmeye çalışmış. Çiçeklerini sulamış, deniz kabuğu koleksiyonunun tozunu almış, kurabiye pişirmiş ama hiçbiri işe yaramamış. Çok üzgünmüş. Poppy ona ilk kez böyle kızıyormuş. "Onunla hemen barışmalıyım" demiş kendi kendine. Ama bir sorun varmış. Poppy dışarıdaymış. Bu bir macera olacakmış ama Hopi daha önce hiç macera yaşamamış. Yanına ne alması gerektiğine dair en ufak bir fikri yokmuş. O da bir şnorkel, bir el feneri ve bir kutuda kurabiye almış. Boynuna da en sevdiği atkısını dolayıp bütün cesaretini toplamış ve parmaklarının ucuna basa basa dışarıya çıkmış. Orman tuhaf ve gürültülüymüş. Kanat sesleri, pıtır pıtır ayak sesleri, kuş cıvıltıları ve hışırtılar geliyormuş. "Korkunç olduğunu biliyordum" demiş Hopi içinden. Derin bir nefes alıp seslenmiş. "Poppy!" Cevap yokmuş. Ama başka bir sürü hayvan çıkıvermiş ortaya. "Poppy mi? O dünyanın en cesur tavşanıdır" demişler. "Nehre dalıp kabuk toplar" demiş bir susamuru. "Benim sırtıma binip ormanda gezer" demiş bir geyik. "Derin karanlık mağaraları keşfe çıkıp ayıları arar" demiş bir tilki. "Ama sen de bu şeyleri yaparsan belki onu bulursun" demiş bir fare. Hopi de öyle yapmış.
Önce nehre dalmış. Cumburlop. Neyse ki şnorkeli yanındaymış. Brrr, su çok soğukmuş. Suyun altında bambaşka bir dünya varmış. Hopi orada balıkları, kurbağaları ve salyangozları görmüş. Ama Popi'yi görememiş. Hopi sonra da bir geyiğin sırtına binmiş. Vın! Öyle hızlı gidiyormuş ki neyse ki atkısı varmış. Ve yanında olduğu için tutunabilmiş. Ormanda bambaşka bir dünya varmış. Hopi, serçeler, sincaplar ve kelebekler görmüş. Ama Popi'yi görememiş. Sonra parmaklarının ucuna basa basa bir mağaraya girmiş. Neyse ki el feneri yanındaymış. Mağaranın içinde de bambaşka bir dünya varmış. Hopi, yarasalar, örümcekler ve uyuyan ayılar görmüş. Ama Popi'yi görememiş. Hopi yaptığı onca şeye şaşırıp kalmış. Keşke Popi'yi bulabilseydim demiş kendi kendine. Benimle gurur duyardı. Öyle mutluymuş ki bir kurabiye yemeye karar vermiş. Ama daha kutuyu açmadan bir bağırtı duymuş. Benden uzak dur yaramaz kurt. Ses çok tanıdık gelmiş. Aslında bu Popi'nin sesiymiş. Olamaz. Kocaman aç bir kurt onu yemeye çalışıyormuş. Hopi bir ağacın arkasına saklanmış. Bir anda kendini hiç de cesur hissetmez olmuş. Eve gitmek istiyorum diye sızlanmış. Ama kurdun Popi'yi yemesine göz yumamazmış. Kurabiyeleri alıp bütün cesaretini toplayarak koşmuş. Bir yandan da hayır diye bağırıyormuş. Popi'yi yeme. Kurabiyelerimi ye. Kurt şaşırıp kalmış. Kurabiye mi? Demiş. Bana uyar. Ve bütün kurabiyeleri midesine indirmiş. Kurt sonra onlara çok iyi davranmış. Harikaydın Hopi diye haykırmış Popi. Sen ne zaman bu kadar cesur oldun? Galiba bu sabah oldu demiş Hopi. Kurabiye pişirirken. Eve gidip biraz daha pişirelim mi? Demiş Popi gülerek. Çok isterim demiş Hopi. Ama önce bir macera daha yaşayalım. Ve kitabımız bitti. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.